Online iş ve YouTube astrolojisi. YouTube'a uygun haritalar. YouTube sadece kamera değil, haritada görünür olma ve anlatma cesareti ister. YouTube'da ne çalışır? YouTube astrolojide 3 ana tema ister. Anlatma yani Merkür'le, görünürlük Güneş'te yani 10 ve 11'de ise çok iyi. Süreklilik Satürn'le yani Satürn güzel açılardaysa. Haritada bu üçü varsa potansiyel vardır. Merkür güçlü mü? YouTube'un ana gezegeni Merkür. Güçlü Merkür, İkizler, Başak, Yay, 3. ev ve 11. ev vurgusu, açılarla da aktif olması. Zor Merkür konuşma korkusu verir, yanlış anlatırım kaygısı verir. Bir de Merkür'ün yengeçte olması da gayet başarılı temalar veriyor. Bu haritalar yazarak, slaytla, short videolarla başlar. Zorlu açıda Merkür varsa mesela. Güneş ve görünürlük. YouTube eşittir sahne. Uygun yerleşimler Güneş 10'da, 10. evde, 11. evde, Güneş Aslan'da, Regulus teması da varsa, güzel açılardaysa. Zor Güneş'te görünürlük korkusu vardır, eleştiriye hassasiyet vardır. Ve bunu diğer asteroidlerle ve karşıt sert açı alıp almamasıyla da değerlendirmek gerekir Güneş'i. Mesela Güneş 11. evdedir ama Kiron vardır orada. Karşısında bir karşıt açı Satürn vardır. Bu da biraz arka planda kalmaya itebilir. Yani değerlendirme yaparken buna da bakmalıyız. 11. ev ve kitle kurma. Online işlerin evi 11. ev. 11. evde gezegen varsa kitleleri çeker. Uranüs, Jüpiter büyüme demektir. Ay duygusal bağ kurma zaten. YouTube'da beni anlıyorsun hissi çok önemlidir. 5. ev ve içerik üretimi. 5. ev eşittir yaratıcılık. Uranüs varsa özgün format farklıdır. Değişik konular ve temalarla gelir. Mesela benim 5. evimde Uranüs ve Satürn de var. Neptün ilham ve sezgi demektir. Satürn ise düzenli içerik. Uranüs 5. ev sıra dışı dikkat çeken videolarla gelebilir. Dijital ve online iş haritaları. Kova, Uranüs 11. evde ise Merkür, Uranüs açılarında, hava elementi fazlalığında. Bu haritalar YouTube, online eğitim, dijital ürün, danışmanlıkta çok başarılı olur. YouTube uygun değilim korkusu. Harita da yapamaz yok. Sadece nasıl anlatacağın, hangi formatta görüneceğin, hangi hızda büyüyeceğin farklıdır. En sağlam YouTube haritası. Merkür aktiftir, Güneş görünürdür, Satürn sabırlı, 11. ev çalışıyordur. Bu kombinasyon yavaş ama kalıcı bir kanal getirir. Kapanışı yapalım. YouTube'a uygun harita konuşan değil, anlatmak isteyen haritadır. Var mı sizin de YouTube kanallarınız ya da hedefleriniz?